Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM Gerçek Analiz'den herkese selamlar. Bitcoin son dakika videosuyla karşınızdayım. Hemen kısa bir Bitcoin değerlendirelim. Neler oluyor, neler bitiyor onu bir tartışalım. Ondan sonra da son verelim. Bekletmeyelim kimseyi. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla ayrıcalıklar için katıl butonundan üye olabilirsiniz dostlar. Şimdi Bitcoin'e 23.335 dolarda direnç denedik. 23.388 dolarda aslında direncimiz. Bu order blok formasyonumuzun tepe noktası normalde. Bu tepe noktasını şu an itibariyle denemiş bulunmaktayız. Şimdi ufak ufak geri çekilmeler yaşıyoruz. 23.388'i tam test edememiş olsak da W formasyonunu kırmış durumdayız ve 21.326'da içeri girdik. Şimdi 21.326 dolarda içeri girmiş olmamız en büyük nedeni 4 saatlikteki negatif uyumsuzluğun bozulmasıydı. Ve W formasyonunun tepe noktası olan 21.326'yı kırmasıydı. 21.326 kırılır kırılmaz içeri girmeye çalıştık. Tabii çok hızlı bir şekilde mum yükseldiği için 21.500 civarında anca giriş yapabildik. Şu an için 22.760 dolarlardayız. Panik yapılacak bir şey yok. 4 saatlikte Bitcoin ufak tefek geri çekilmeler yaşayabilir. Bunlar normal geri çekilmeler. Onu söyleyeyim. 21.326'daki W'nün kırılan direnç noktasını test edebiliriz. Bu altcoin'lerde birazcık geri çekilmeye neden olabilir. %7, %8, %10, %5 gibi altcoin'lerde geri çekilmeye neden olabilir. Bu yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kaçıranların, alamayanların giriş noktası olabilir. Tabii stoplu bir şekilde 21.000 dolar altına kapattığı sürece piyasada kalmam, dışarı çıkarım demiştim. Sözümün arkasındayım. 21.000 dolar altı kapamalarda kalmam piyasada. İkinci bir olay, hemen birlikte çizeceğiz bunu. RSI'de günlükte negatif uyumsuzluk var. Onu söyleyeyim. Şimdi 4 saatlikte kırılmıştı bu uyumsuzluk ve içeri girmiştik. Şimdi aynı uyumsuzluk günlükte geldi. Koskocaman bir negatif uyumsuzluk var. Dikkatli olmakta fayda var. Kırılabilir. Kırıldığı takdirde 89.56 tekrar tepe noktasıdır RSI'nin. Kırılabilir, gidebilir ama takip etmekle yükümlüyüz. Burayı kırıp kırmayacağını görmemiz lazım. RSI'deki negatif uyumsuzluğun bozulması lazım. RSI'de düşen tepeler oluşurken Bitcoin'de yükselen tepeler oluşuyor. Bu bir negatif uyumsuzluktur. Bir düşüş sinyalidir. Bir geri çekilme sinyalidir. Ama bu geri çekilmede çok büyük bir gerileme bekliyor musun? Yani madenci satışı haberi var şimdi. Çinli Bitcoin madencisi bütün Bitcoin'lerini Binance'e aktardı. Fişimi çekti diyor. Böyle bir haber var. Bunun da birazcık etkisiyle sert bir geri çekilme de görebiliriz. 25 binlerde beklediğimiz düzeltmeyi de görebiliriz. Yani 25 binde beklediğimiz düzeltme 23 binlerden gelmiş de olabilir. Bunların tamamının sinyallerini takip edeceğiz. Panik yapacağımız bir durum yok. Şimdilik burada geri çekilmede 21.326 dolar direncini korumayı başarırsa burası artık bir destek noktası oldu Bitcoin için.
Bu destek noktasını korumayı başarırsa bir problemimiz yok demektir. Bu destek noktasını koruyamazsa elimizdekileri satarız, düzeltmeyi takip ederiz. Bu düzeltmeye göre de tekrar alım yaparız. Bu kadar basit bir durum. Zaten %50 girdik, %30 hala nakitteyiz. Eğer bu 21.326'dan desteklenip tekrar tepki alacaksa 21.326 dolar seviyesinden %30 daha basar. %80'li 25.000 ve W formasyonu hedefi olan 29.000 dolar seviyelerini Bitcoin'de kovalarız. 25.000 neden önemli? Daha önce de 25.000 dolardan takıldığımız için önemli. Şurada tepe noktamız var arkadaşlar. Burası 25.000 dolara denk geliyor. Bitcoin bu 25.000 dolar yükselişinden sonra bir düşüş gerçekleştirmişti. Şu an itibariyle 25.000 dolar önemli bir direnç noktası. Ama order blok formasyonun en tepesine geldik. 23.388 en tepeydi. En tepeye de ulaşmış durumdayız. Şimdilik bir sıkıntı gözükmüyor. Dediğim gibi bir panik yapılacak durum yok. 4 saatlikte ufak ufak geri çekilmeler çok çok normal. 4 saatlik verilere bakıldığında bazı şeyler normal gözüküyor. Yani bir geri çekilme, bir toparlanma, yükselişin devam edebilmesi için biraz olsun nefes almaya ihtiyacı var Bitcoin'in. Total market cap'te de çok önemli bir noktayı denedik bu arada. 1.17 trilyon doları denedik. 1.26 trilyon dolarda çok önemli bir direnç var. Asıl ana direnç ise 1.66 trilyon dolarda total market cap'te. 1 trilyon dolar üzerine atmaya çalışıyoruz tekrar. Coin Market Cap'te 1 trilyon dolar üzerinde gözüküyoruz. Piyasa değerimiz şu an 1.47. Ama ben genelde Investing Total Market Cap'ten takip ettiğim için şu an için 1 trilyon dolar üzeri bir kırılım veya tutunuş göremedik. 1 trilyon dolar psikolojik direncini de Total Market Cap'te aşmaya çalışıyoruz. Bunu başarabilirsek hedefimiz çok rahat 29.000 dolarlar olacaktır. Bitcoin dominans artmaya devam ediyor. Dominans artarken geri çekilmesi altcoin'lerde ezilme demektir biliyorsunuz. Şimdilik çok büyük bir ezilme beklemiyorum. Tether dominansında 5.89 yeni destek hedefi, 4.80 ise ana destek. 4.80'e kadar bir geri çekilme bizi 29.000 dolara götürecek hamle olur. Tether dominansında son olarak hemen haftalıkta gerçekleşmek üzere olan, önümüzdeki 2 hafta içerisinde gerçekleşmek üzere olan bir dead cross var. Aga o dead cross çalışmaz diyen izleyicilerimiz var. Daha önce de aga o dead cross çalışmaz diyen izleyicilerimiz oldu. Düşüş geliyor dedim, bas bas bağırdım, 24.300'lerde her şeyi sattım çıktım. Bana inanmayan arkadaşlar kendini 15.800 dolarlarda buldu. An itibariyle 2 hafta sonra bir dead cross daha var. Tarihin en büyük dead crosslarından bir tanesi 50.200 geliyor. Sizi tedirgin etmek istemiyorum çünkü ne olacağını inanın ben de bilmiyorum. Ama hemen hemen Şubat 1'e denk geliyor. O takvime, oralara denk geliyor. Fed toplantısı, Fed kararları, faiz kararı derken bir dead cross'la Bitcoin'i tekrar aşağıda basabilirler.
Bu da bir olasılık içerisinde. Belki de 29.000 dolardan sonra 18.379 dolara doğru Dead Cross'un etkisiyle birlikte bir düzeltme görüp daha sonra 50.000 dolar kapısını açabilirler de Bitcoin için. Bu da bir olasılık. Takip etmeye devam edeceğiz. Kanala abone olup bu bildirimleri açtığınız takdirde an ve an her şeyi takip etme imkanına benimle birlikte sahip olacaksınız. Şimdi korkmama nedenlerimden bir tanesini sorarsanız önümüzdeki 2 hafta boyunca korkmuyorum. Oradaki Dead Cross oluşumuna kadar bir paniğim, bir sıkıntım, korkum yok. Neden yok? Çünkü 2 gün sonra 2200 Golden Cross geliyor. 2200 Golden Cross öncesi 21312 direncini öyle bir kırdı ki Bitcoin. Şimdi bu kırılan yerin bir testi gelmesi lazım. Güzel bir yükseliş görebilmemiz için. En azından W formasyonunda gerçekleşen 29.000 dolar hedefini görebilmek için ufaktan bir geri çekilmeye ihtiyacı var. 2 günümüz var. Bu 2 gün boyunca 21.000 doların üzerinde kalabilirsek hiçbir problem yok. Oradan 25 ve 29'u denemek için Bitcoin tekrar hamle yapacaktır. Temel analizde piyasaya kötü bir haber yansıtmazlarsa eğer. Beklentilerim bu yönde. 2 gün sonra mini bir Golden Cross'ta karşı karşıyayız. Bitcoin 2 gün sonra 2200 kesişimini gerçekleştirecek. Mini Golden Cross'un hedeflerine bakacağız. Gidebildiği yere kadar kovalayıp paramızı kazanmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında da doğru yerden düzeltme öncesi her zaman olduğu gibi satıp karları cebe koyup elde ettiğimiz karlarla tekrar daha dipten daha fazla Bitcoin adeti ve kripto adeti elde etmeyi başaracağız. Hedefimiz bu. Trade ettiğimizi unutmayınız. Biz hodl kanalı değiliz. Trade kanalız. An ve an her şeyi değerlendirmek zorundayız dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Ani bir şey olursa sizleri tekrar bilgilendiririm. 21.326 desteğini kaybedersek hemen bir acil yayın açarız. Panik yapmayın, sakin olun. Keyifli günlerdeyiz, keyifli bir dönemdeyiz. 2 gün sonra mini Golden Cross'umuz var. 2 hafta daha zamanımız var Dead Cross için. Önümüzde zaman bol. 15 gün, 14 gün zamanımız var. Problemimiz yok. Fed'e de var daha. Orayı da bekliyoruz. Herhangi bir problem yok. Her şey güzel gözüküyor. Temelde kötü bir haber çakmazlarsa, birileri batmaz, birileri iflas etmezse hiçbir problemimiz yok dostlar. Gönülden seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmekten vazgeçmeyin. Güzel fikirleriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Videonun altına yorum olarak atmayı unutmayın. Ve en önemlisi 24 saat canlı destek için yalnız başınıza ne yapacağınızı bilmiyorsanız ve bir desteğe ihtiyacınız varsa Katıl ailesinde yeriniz hazır. Katıl butonuyla Discord aramıza gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Her şey daha güzel olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.